Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda teknolojinin gelişimiyle alakalı sizinle sohbet edeceğiz. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlu, kırklı hatta ellili yıllara doğru e, büyüklerimizden duyduğumuz kadarıyla bir bakalım. Ne zaman? E, radyonun ilk çıktığı zaman. Yani e, iletişimin ilk e, duyurulduğu ve bilinmeye başladığı zamanlar arkadaşlar. Büyüklerimizden e, radyo çok önemliydi bizim çocukluğumuzda. Ben e, kırk yaşındayım. E, bizim çocukluğumuzda radyo çok önemliydi. Neden? Çünkü ilk iletişim araçlarından biri, ilk e, eğlence araçlarından biri. Bir yerde yayın yapıyorsunuz, o radyonun çektiği her yerden bu yayını dinleyebiliyorsunuz. Görüntü yok. Sadece ses. Geçmişte e, duymuşsunuzdur belki, o radyo kutusunun içinde insanlar mı var? Tabii radyo hiç gelmeden önce gibi e, şeyler var. Daha sonra bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllara geldiğimizde ilk televizyon. Artık sadece ses yok. Görüntü hayatımıza girmeye başladı. Ve daha sonra seksen ve doksanlı yılların sonlarına doğru bilgisayar, hatta iki binden sonra ve internet çağı. Apayrı bir şey. Ve aynı anda cep telefonlarının hayatımıza girmesi arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda cep telefonları, e, artık evrim geçirdi. Cebimizde bir bilgisayar taşımaya başladık. Ben hatırlıyorum iki binli yıllarda, e, renkli ekran cep telefonları işte dört megabayt, altı megabayt hafızası vardı. Fotoğraf çekebiliyordu. E, çok düşük çözünürlükte fotoğraflar tabii bunlar. O kadar şaşırıyorduk ki işte renkli ekran falan filan, ki her rengi de göstermiyordu. Daha sonraları, e, tabii geliştirildi. Daha kaliteli fotoğraflar çekmeye başladı. Videolar çekmeye başladı. İşte, e, internete girmeye başladı. Hafıza yetmemeye başladı. Şu an bir terabayt hafızalı telefonlar piyasada mevcut. Peki bu burada ne oldu arkadaşlar? Tamam, e, mutlaka teknolojinin birçok faydası var.
Nedir faydası? İletişim, haber alabilme, eğlenceli vakit geçirebilme. Ama radyoyla ve ilk televizyonla başlayan, e, teknoloji kullanıma göre değişkenlik gösterdi. Herkes, önceden bütün aileler iç içeydi. Zamanla televizyonla birlikte en çok, e, her ailenin kapısı kapanmaya başladı. Aile içinde artık, e, toplum olmaya başladık. Yani aileler sadece çekirdek aile olarak, e, birlik olmaya başladık. Dışarıya doğru kapılarımızı kapatmaya başladık. Peki, e, tabletler, daha sonra telefonlar ve internet bu kadar yaygın olmaya başlayınca ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ailelerin içinde kopukluklar başladı. Tabii, e, amacına göre kullanırsanız bunlar çok faydalı. Önceden bir düşünün. Aile olarak oturuyordunuz. Televizyondan bir tane kanalı, filmi, müziği vesaire programı açıyordunuz. Bütün aile aynı ekrana bakıyordu. Aynı duyguları hissediyordu vesaire vesaire. Peki şu an aynı salonun içindesiniz belki. Her, e, bireyin, çocukların ve ebeveynlerin elinde birer telefon ya da, e, tablet, kulağında kulaklık, ayrı şeylere bakıyorlar, ayrı şeyleri hissediyorlar vesaire vesaire. Bu, e, insanları yalnız yaşamaya sürüklemeye başladı. E, yemek yerken belki elinde telefon, bir yerden bir yere giderken telefon, hem dışarıda hem aile içinde iletişim kopmaya başladı arkadaşlar. Farkında mısınız? Bu dünyayı, e, nasıl tehdit ediyor? Aslında teknolojiye karşıymış gibi anlaşılmak istemem. Teknoloji çok iyi bir şey. Ama amacına göre kullanıldığında. Apple, e, geçtiğimiz hafta yeni bir gözlük t-, e, tanıttı arkadaşlar. V R gözlüğün çok gelişmişi. Apple ürünlerini zaten hepimiz biliyoruz. Ben de birçok noktada Apple'ın hem telefon hem bilgisayar vesaire hem tablet kullanıyorum. E, çok da kaliteli ürünler yapılıyor. Çok da memnunum arkadaşlar. E, bir sanal gözlük, e, V R gözlük diyeyim ama sadece gözlük değil. Bu arkadaşlar yaklaşık olarak bir yıl sonra piyasaya sürülecek. iki bin yirmi dört yılında sanırsam, hangi ayında olduğunu bilmiyorum. Tabii Türkiye'ye gelmesi ne kadar olur bilmiyorum. Ee, gözlüğü gözünüze takıyorsunuz. Ee, ben ekrana da görüntüsünü yansıtacağım arkadaşlar. Ve artık o gözlükten sanal olarak isterseniz karşıyı görebiliyorsunuz. İsterseniz işte karşınızda bir ekran, bilgisayar ya da dev bir, e, sinema ekranı film izleyebiliyorsunuz ve o gözlükle dünyayı tanıyorsunuz. Size farklı bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, biz dünyayı nasıl görüyoruz ve nasıl yaşıyoruz? Sadece insan Gözüyle gördüğü, kulağıyla duyduğu, dokunarak hissettiği ve kokusunu aldığı, e, ve diliyle tattığı. Yani beş tane duyu organımızdan bahsediyorum. Bunlarla hissettiğimiz kadar dünyayı tanıyoruz. Peki o gözlüğü taktığımızda gördüğümüz görüntü gerçek değil. Ee, zaten son günlerin gündem konusu arkadaşlar hepimizin bildiği gibi neydi? Yapay zeka. Zamanla yapay zeka geliştirilerek insanların düşünmesi gereken birçok şeyi düşünüp, e, bize hayatı kolaylaştıracak ya da bazı şeyleri elimizden alacak. İşte nasıl kullanılacağı tamamen insana bağımlı bir teknoloji örneği arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu gözlük de, V R gözlük de, e, tamamen işte gerçek dünya mı, sanal dünya mı? Zaten çocuklarda artık şunu görüyorsunuz, e, farkındasınızdır muhtemelen siz de. Çocuklar sürekli sanal tablet, telefon vesaire şey yaptığı zaman, ger-, yaptığı için gerçek dünyayla, e, sanal dünya arasında gidip gelebiliyor. Hatta hangi dünyada yaşadığını bazen fark edemeyebiliyor. E, gerçek dünyada yaptığı bazı eylemleri işte tablette böyle yapıyordu, ben bunu da yapıyorum gibi şeklinde, e, algılayabiliyorlar. Bu tamamen, e, kötü bir şey. Bizim bunun, e, onlara güzel bir örnek olarak, detaylı olarak anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna izin vermememiz gerekiyor. Bu gözlük de çok güzel bir ürün arkadaşlar. Belki de ilk alacaklardan biri benim. Tabii alabilirsem şu an üç bin beş yüz dolar civarındaymış açıklanan fiyatı. Tabii Türkiye'ye gelince vergi vesaire nereye bulur bilmiyorum. üç bin beş yüz dolar olarak düşünsek bile yaklaşık olarak yüz bin T L'yi bulan bir rakam. Ama sadece gözlük değil. İçinde M iki işlemci barındıran bir bilgisayar, yapay bir bilgisayar, büyük bir ekran. E, hayatımızı ne şekillerde kolaylaştıracak bilmiyoruz. Ö-, ucu açık. E, hayatta bir sürü evrim, evrim geçiren teknolojiler var. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Hayatımıza iki bin yirmi dört yılında muhtemelen girecek. Ee, çok şeyler değişeceğine ben inanıyorum. Cep telefonu hayatımıza girdiğinde değiştiği gibi, cep telefonuna internet geldiğinde değiştiği gibi ya da televizyon hayatımıza girdiği gibi bu da apayrı bir şey. Artık sadece çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Buna yetişmek, e, çok zor. E, ayak uydurmak gerekiyor yapay zekaya, bu teknolojiye ayak uydurmak gerekiyor ama insanlığımızdan ödün vermeden ayak uydurmamız gerekiyor. Önemli olan hepimiz insanız. İnsan olduğumuz için değerliyiz. Bunlar sadece, e, teknoloji bizim değerimize değer katmıyor. Bizim değerimizi, e, ortaya çıkarmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu açıdan bakmak gerekiyor.
Siz de bu gözlükle alakalı düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Beklentileriniz nedir? Ee, para verip bunu alır mısınız? Ee, yüz bin T L gibi bir fiyatı var. Tabii vergiyle bu değişebilir. Ee, veya beklentileriniz nedir? Yoksa hiç gerek yok mu sizce? Lütfen yorumlar kısmına yazarak, e, düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan burada ya da burada abone ol tuşuna tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.